Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? PUBG'ye giriyoruz. Ses var mı? Heh. Sesini kıssak mı kastı ya? Heh. Şimdi herhalde rütbesiz gel. Rütbesize girdik.
Bana et oğlum. Amına.
Kafanı.
Kara geceler üzerime neden birçok
Let's fight together.
It is
showtime.
Sana ne? Sana ne lan? Bot. Bot bot bot. Şak şak şak. Bot. Bot bot bot.
Lan sus sen!
Botlar susun. Botlar susun. Ben 25 yaşındayım lan. Bana şekil mi yapıyorsun lan?
Sus sus. Otistik. Otistik susar mısın? Otizmli bebe.
Kesin Amerika. Kesin Amerika. Oe. Oe.
Sus lan oe.
Dersin lan o yavşak.
Yani boş.
Gel lan Tokilere gel lan götün yiyorsa. Lan Tokilere gel lan yiyorsa.
Sana ne lan?
Mala bak.
Sana ne lan?
Bana ne, bana ne, bana ne. Hadi.
Sus sus. Otizmli.
Lan PUBG demeyi biraz.
Adam. Evet tamam. Emirhan PUBG'de. Ya Allah belanı. Ananı. Dur Alperen'i çağırıyorum. Amına koyayım seni nasıl? Eğlence alanına geldik Sıraç oğlu.
Ya sus sus.
Sana ne lan? Ben 25 yaşındayım. Sana öyle bir vurarım ki gerçek hayatta. Aklın şaşır.
Vur lan götün yiyorsan vur.
Please recall me. Got it.
Hayır.
O
Bitirme. Oe. Sus lan. Oe ya sen. Tamam, birlikte savaşan gençler. Parmak izi tutacağım. Kaçıncıya gelin lan? Orada adamlar çok amına koyayım ya. Orada öyle bir adam var. Koçinki. Koçinki. Hadi gel çıkma. Hazır ver.
Bring up voice chat.
Ya o çıkmıyor. Birinin de kavga ediyor. Koçinki'ye gider mi?
Lan sus!
Polis.
Canımı valla canıma ya.
Bot Sıraç. Bot Sıraç. Bot Sıraç. Bot.
Gel lan vs gel lan göt.
Sus lan bot. Seni öyle sikerim ben seni.
Otizmli bebe.
Ben de maçtan sonra gel lan.
Tamam lan, verse gel lan.
Ben
Gel.
Maçtan sonra gel.
Tamam lan. Tamam oldu.
Hayırdır lan? Ne oluyor burada? Abi geldi ağzına sıçacağım.
Benim iki oluyor.
Sen ne diyorsun la, gel lan VS'ye bot. Fakire bak.
Ben sana şimdi ya göstereceğim botu, bekle.
Abimi çağıracağım oraya, dur.
Çağır, bana ne?
O bir de sana öyle bir
Ben abine örnek vereyim de gör.
2 yaşında.
Oğlum sus Allah'ını seveyim ya.
Tabii,
Otizmli bebe bunu. Ben var ya tam otizmli bebeğim.
طيارتي نوناطة. Abi sen sikim, ben sikim.
Kara geceler üzerime titreyen çok
Karşıya ben karşıya ben
Kara geceler Emirhan mı? Emirhan'ın kardeşini vurdu. Yapma. Emirhan'ın kardeşi. Oha. Oha.
Allah yolumuz.
Ya oğlum ya. Aa, bundan da hemen. Oh, AV, AMR falan hep var. Yok. Adam yürürken vuruyorum lan Sıraç. Sen bir botsun ya. Adam vuramazsın. Boci boci gila boci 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 steka
Oh,
bot.
Mami ya. Yani aman
M400 isteyen var mı? M416. Ben de
Yok, var mı?
AMR isteyen var mı? Sıraç. Sıraç istersen vereyim bak. Çok çok sözüm var. Benim döveceğim lan Sıraç. Tek yerden yere vuracağım. Gecelerim çok sözüm var. Bir tanıma gelecek. Ses verelim. Gelmeyecek. Ben benim de vallahi hava dakikalı.
Beni bıraktınız ya. Dur. O titan bitince benimkine kim gelecek? Görecek. Onun süresi var onun. Al. Onun süresi var. Vallahi. Oh. İyi. Ah. Süresi var. Benim. Ha? Hadi gel gel. Eren'e dönüş. Gel. Gel. Sıraç yapsın. Gel. Gel.
Ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? Sen ana var ya burada sikerim ha.
Sen kimin anasını çıkıyorsun?
Senin oğlum.
Hadi bebeler, hadi ben gidiyorum. Cici bebeler. Cici bebe. Tamam hadi gelin gel. Bu da sırası gitti. Sen evet, o yüzden biliyorum. 4x istiyor mu? 4x isteyen var mı?
Var.
4x. Adı ne? Sıraç.
Ya kardeşim çok komik.
Sıraç gel vereyim tamam.
Sus.
Vereyim gel. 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 Yok gel.
Neredesin lan, neredesin neredesin oğlum?
Gel. İstiyor musun?
İstiyorum.
Çok mu istiyorsun?
Evet.
İstiyor. Nasıl veriliyor? Ah.
Oğlum sen misin lan o?
Bende 8 x de var.
Sen misin bir numara?
Gel buraya ki.
Awesome.
Bende kanserim var.
Ne?
Gel ben kanserim var. Kanserim var. Boşuna harcam.
Tamam gel.
Geldim, dur dur. Tamam, bindim.
Bir maç bitir. Nereye gidiyorsun?
O tarafa doğru git. He, he, he. O tarafa doğru git.
3 numaraya mı?
3 numara ya, 3 numaraya doğru git hatta.
Alanına gideceğim ya.
Tam alanın ortasına git.
Arabayla.
Bak, tam alanın ortasına git bence.
Adam var. Burada adam var.
Nerede?
AMR diyen var mı? 8'lik de var.
Ver kanka bana.
Al. Vereyim.
Aa, burada da şey var. Oğlum, onun mermisi yok.
Ya burada.
Ne?
Ya. Mermisini ver lan sen karnı. Ya da ver. AMR'nin mermisi.
Tamam, al.
Ver AMR. Adam. Ben leşimi çalma. Okuyacağım. Ben canım.
Help!
Ananı. Öldü. Canım çıktı. Hadi.
Dur, neredesin?
Hadi. Hadi. Şunu
Please recall me.
Çağrı gönderin ya.
Got it.
Sıra çağrı.
Tamam, bekle, yolluyorum.
Üç numara bota mı ölecek?
I'm recalling a teammate.
AMR'mi verdi. Üç numara AMR'mi verdi.
Awesome.
AMR'mi ver. Seni öldürürüm bak. Numara AMR'mi ver. Seni öldürürüm bak. Herkes. Vermem AMR. Silahımı ver. Silahımı ver. Gel lan buraya. Ver lan. Ver lan. Ver onu.
Seni öldürürüm bak bebe. Ver lan. Bırak. Amiri bırak seni s**eyim ben.
Ya bırak lan şunu AMR'sini.
O, bak banlar. Banlar bak. Yapma banlar. Ver. Ver. Uzaktan ver.
Ver lan AMR'yi. Ben bunu öldüreceğim, dur çek.
I got supplies.
Çek çek.
Lan serumu veriyor ya. Tutma lan. Ben tutacağım. Ya tam serumu veriyor ya bana. Bot. Bot üç ya.
Aa bisiklet var.
Sıraç işte. Ha? Bisiklet versene. Versene bisiklet.
Oğlum ben alsaydım lan bisikleti.
Oğlum kullanırız. Tamam vereyim mi? Al.
Olur valla.
Al. Ver. Al. Tamam.
Aldım bisikleti.
Hadi koy. Amir ver. Uzaktan ver. Bak bot. Silahımı
Ya git lan git git. Ne lazım ne lazım ne? Ne lazım? Şunun mu? Şunu lazım. Şunu lazım.
Ver. Numara ver.
Ver. Vermi vermi vermi.
Allah yürü. Kaç. Kaç. Alma yürü. Git. Hadi. Sen almıyorum. Benim titanla gidelim. Benim titanım var. Ben onunla gidelim. Bisiklet al. Titanla gidelim. Benim de var. Kaç. Titanla gidelim. Ver. Titanı ver.
Lan bisiklet.
Dur.
Lan bisiklet nerede?
Şurada şurada. Şurada ya. Şurada şurada. Ne vuruyor lan?
İndim.
Sıraç o ben değil. O ben değil.
Tamam beni bekle dur dur.
He.
Tam bindim.
Sona kalır. Hastasıyım. Fatih olacağım. Eksilemek istemiyorum. Şu 3 numara yüzünden. Fatih olmaya çalışıyorum. Has ustasıyım. İki kaldı. Bir de bunun yüzünden eksi yerse bunu bitiririm. Banlayabilirim. O kadar sinir. AMR'mi çaldı zaten.
I need a weapon.
Mermi bitti bu. Neyse bitti. Silahım da yok. Versene silah varsa. Silah varsa versene biraz. Ver. Oğlum mermi nerede bunun?
Mermisi yok mu?
Yok mu?
Dur.
Ne? Oğlum burada mermi yok. Eh. Oğlum bu değil mermisi.
Tam bir Onu ver, onu ver o zaman.
Bu mermi yok.
Onu ver onu.
Al. Bot geldi, yine öleceğim bak. Bırak bir numara benim o. Hiç. Bırak bırak, ben yumruklayacağım. Bırak la benim için. Botta da ne çıktı lan? Botta her bok çıktı. Bırak gel. Gel bırak.
Dur. Bindim.
3 numara binemez.
Bindim bindim.
Onun titanı var. Tabii. Adamlar ya şurada pusabilir. Adamlar bence şuralarda. Gel gel. Burada burada. Üç.
3 numara inin.
Oğlum.
3 numara, lütfen bana yardım et.
Beni kurtar bir. Sıraç beni kurtar. Bu beni kurtarmaz. Ananı adamlar geldi. Buggy ile geliyor.
3 numara, kurtar la.
Beni Oğlum şarkı bitecek zaten. Kan geldi. Ya. Ya atacağım. Neredeler? Bir tane.
Ben vurabilirim.
Hiç ya.
Yok, sen normal uçarken ben seni vurabilirim.
Ne çaldı ya? Onun adamı uçarken vurdu. Buradan bir bok çıktı. Sen alırsan seni öldürürüm bak. Sen bitecek.
Dur ben bir başla. Yani bir olunca
Yardım et. Bir numara. Bir numara canım bir. Bir numara.
Awesome. Thanks.
Bir numara canım bir.
Evet.
Bir numara acil yardım. Acil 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 hızlı hızlı hızlı. Canım bir canım bir canım bir. Arabayı al gel. Koş koş koş. Arabayı al gel. Koş.
Dur dur.
Tamam, burada bekliyorum zaten.
Adam da. Oha. 8x var. P90.
Ya bana Bana versene kanka.
Ama P90 Ama P90'ın mermisi yok.
Lan win aldık lan.
We are number one.
Mermisi. Nerede üç yavşak? Nerede o üç?
Victory belongs to us.
Neredesin üç?
Ne oldu?
Çek lobi. Lobi çek.
Ne?
Sen bana istek at. At bana.
Tamam, ben çıkıyorum. Ha, tam nokta. Ama yüklemiş. Arkadaşlar, bugün de bu kadar. Bay bay.